Ayva tatlısı. 4-6 kişilik. Pişirme süresi. Tencerede orta ateşte 30 dakika. Fırında 200 derecede 15 dakika. Kullanılacak malzemeler: Ayva 1 kilogram, şeker 5 su bardağı 1 kilogram, üzüm pekmezi 1 çay bardağı, su 1 litre, karanfil 3-4 adet. Ayvaları soyduktan sonra suda bekletirseniz, böylece hazırlık aşamasında ayvalar kararmaz. Şerbeti için isteğe göre dut pekmezi de kullanılabilir. Dilerseniz ayvaların ortalarına rendelenmiş elma koyarak ayvaları pişirebilirsiniz. Tencerede 1 litre suyu kaynatın. İçine 5 su bardağı şekeri dökün ve karıştırın. Ardından 1 çay bardağı üzüm pekmezini de tencereye ekleyin. Karıştırarak orta ateşte kaynamasını sağlayın. Şerbet kaynarken bu sırada ayvaları soyun. Ayvaların kabuklarını soyduktan sonra çekirdeklerini çıkarın. Kaynayan şerbetin içine ayvaları bırakın. Şerbetin içinde yarım saat orta ateşte ayvaları kaynatın. Kaynama sırasında üzerine karanfilleri atın. Yarım saat şerbette kaynayan ayvaları tencereden alarak fırın tepsisine dizin. Tenceredeki şerbetten 2-3 kepçe tepsinin dibini kaplayacak biçimde dökün. Fırın tepsisinin üzerini folyoyla iyice kapatın ve önceden ısıtılmış fırında 200 derecede 15 dakika pişmesini bekleyin. Ayva tatlısının yanına ya da orta boşluklarına kaymak ve fıstık koyabilirsiniz.
Soğuk olarak servis yapın. Afiyet olsun.